Sen de binsene arabaya ya.
Ay, çok yoruldum. Benim mi izin veriyor musun?
Yani ne alaka, öyle bir şey mi var acaba?
Ay. Çok teşekkürler. Yoksa ben yani yoruldum. Ayağımı şey yapmaktan.
Ben sana demiştim zaten gel diye. Burası diye diyorlar ama bakalım.
Aa, arkasında çocuk görüyorum.
Aa işte o çadırlar bizim galiba. Gel bakalım.
Evet.
Geldik diye.
Mangal görüyorum.
Gel bakalım, mangal mı? Aa ne güzel, bakalım.
Evet.
Burada ışık da var. Çok güzel.
Akşam olduğunda korkmayız değil mi? Zaten çantamı da alayım.
Yani. Evet, benim çantamda ne var biliyor musun?
Benim çantamda çok güzel şeyler var.
Benim çantamda.
Bak ne var biliyorsun? Bak peki hemen.
Ne var bakalım? Aa, bunu çantana nasıl sığdırdı ben anlamadım.
Ya ben de bilmiyorum nasıl sığdırdım diye. Ama ben bunu istemiyorum.
Yani şimdi ben ne aldım sence? Ben şimdi şöyle bir fener aldım, tamam mı?
Evet evet aynen.
Yani
Mük mantıklı.
fener önemli bir şey biliyorsun.
Evet.
Neden sence peki?
Çünkü yani bir şey akşam olduğunda hayvanlar geliyor, korkayız, bakayız.
Şimdi
Yoksa yani bakamıyoruz karanlıktan.
bak sonra balon aldım canımız sıkılır diye. Bunu arabaya koymuştum. Arabadan aldım.
<laughs>
<laughs> İnerken arabadan aldım. Sonra bir de şunu aldım. Bakar mısın?
Bakayım, evet yani. Ay teşekkürler.
Sana da aldım. Bir şey değil. Dur sana vereyim. Al bakalım. Dur dur dur. Al bakalım.
Ay ben de var.
Aa, şimdi hangisi senin hangisi benim olsun?
Ay. Ben nereden?
Çadır.
Bu.
Tamam, bu da benim o zaman. Şimdi ben şöyle bir bayıldım ben.
Şöyle. Oo. Oo.
Buralar çok güzel. Umarım başımıza çok kötü şeyler gelmez ya.
Baksana yani bunu da sevdirdim.
Oha! Sen ne yaptın? Buraya güzellik alanına çevirdin ama. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ne yapayım yani?
Şimdi dur bir saniye, ne oluyor ya? Şöyle ben bayılıyorum. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi biz ne yapsak ya?
Ama ben bunu koyamıyorum.
Şimdi ben birazcık boks yapayım.
Yani
Benimle kim savaşmak ister? <laughs>
hava soğuk olursa mumu koydum.
Ya burada soğuk olmaz bence ya. Kamp yapmaya geldik. Şunu gel balonla oynayalım. Aa balon çok uzağa gitti ama. Bu kadar uzağa gideceği aklımın ucundan geç. Aa balon patladı.
O zaman oynayamam.
Balonsuz kaldık. İnanamıyorum.
İnanamıyorum. Ya balonsuz kaldık. Ya sen bunları nasıl sığdırıyorsun ya? Şöyle bakalım.
Ya ben de bile yemeyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Çantamda başka şeyler de vardı. Hey, hiç yemekten bahsetmedik. Sen yemek getirmedin mi? Bak benim annem bana ne yaptı.
Getirdim getirdim.
Arkadaşım bak benim annem bana ne yaptı. Benim annem bana sandviç yaptı. Senin annen yaptı mı?
Evet.
Hı, yaptı mı?
Ama böyle yani öyle yemekler değil. Bana ne yemekleri biliyor musun?
Ne yemekleri?
Çantamdan.
Ne yemekleri?
Bak çıkarıyorum çıkarıyorum.
Çıkar bir bakalım. Ne oluyor?
Ay, bu.
Oo.
Şöyle bu. Çünkü kampa geldik ya bu.
Evet. Neye geldik?
Tamam.
Kalpe mi geldik?
Kamp dedim.
Kamp.
Şöyle.
Çikolata almışsın.
Evet.
Dondurma. Evet.
Şöyle nerede biliyor musun?
Hı.
Şöyle nerede biliyor musun? Şöyle cips aldım.
Ya.
Her şeyden aldım.
Ya.
Pukum.
Arkadaşım. Senin annen daha mı güzel şeyler getirmiş? Aa, boş şey koymuş annesi.
Hayır. Ya ben çıkardım.
Gördüm ama gördüm arkadaşı. Neyse ben birazcık şu sandviçimden yiyeyim.
Şöyle bak.
Bakayım ne oldu. Oo, onu artık paylaşırsın diye düşünüyorum.
Evet evet. Dur, kekili var biliyor musun?
Ne?
Kekilisi var.
Aa, bana da versene arkadaşım.
Zaten vereyim ya. Ben sana nasıl vermem, vereyim.
Hey, çok teşekkürler. Şimdi şöyle bakalım.
Sen yani bana arabaya izin verdiğin için ben de sana bunu izin veriyorum.
<laughs> Yani çok teşekkürler.
Al bakalım.
Çok teşekkürler. Ay ne kadar da güzel benziyor. Şimdi ben bunları bir güzel yerim. Şöyle. Çok güzel.
Bu ne bizim yemek?
İnanamıyorum. Arkadaşım ben buna bayıldım ama çok güzel.
<laughs> Çok komiksin.
Çok güzel.
Çok komiksin.
Bitti. Çok güzeldi ama.
Ben de daha yemedim yani.
Bu ne? Buraya da mı koydun? Bu da havada duruyor. Nasıl oluyorsa artık.
Ne?
Bu nasıl havada duruyor böyle? <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Umarım burada başımıza kötü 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 şeyler gelmez yani.
Ama sen gerçekten de yine ona sıcak yapmaya gerek yok.
Yangın, hayvan falan gelmez değil mi?
Korkma, niye biliyorsun?
Mesela aslan. Hı. Evet ya, onları biliyorum zaten. Bizi kampta verdiler.
Ay.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim çantamdan ne çıkıyor biliyor musun?
Ne?
Ne çıkıyor biliyor musun? Ne çıkıyor?
Ne?
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Dın dın dın. Bundan daha önemli bir şey olabilir mi? Ruj. Tabii ki de şöyle sürelim.
Sür sür sür, tamam. Vallahi çantama evde ne bulduysam koydum. Hiç iyi olur mu, bu işe yarar mı diye düşünmedim yani. Anlamışsındır. Ay yangın çıkıyor sanki. Bu ne ya? Buralar çok sıcak olacak şimdi.
Ama belki şeyi.
Yine mi yukarıya koydun? Yine mi? Yine mi? Yine mi ya? Şöyle oturalım hemen. Ben ne yapacağımı düşünüyorum.
Bak korkma tamam. Belki gelmez ama belki gelebilir yani.
Yani bana korkma diyorsun ama belki gelebilir diyorsun. Ben anlamadım.
O zaman ayadımla onu döveyim.
Ayıcığın sadece yeter mi bu işe?
Yoksa topla döveyim.
Top yeter mi sence?
O zaman eşekle döveyim.
Eşek nereden bulacaksın?
<laughs> Hatta atla.
Ağaçla vurursa bence işe yarayabilir.
At at.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben birazcık çok korkuyorum.
Yani buna da bak, bunlara döveyim ben de.
Neyle?
Bak. Bu ne?
Neyle neyle? Oo, ben şimdiden korkmaya başladım. Ben kaçıyorum. Ya nasıl? Yalan mıydı yoksa? <laughs> Hayır, oyuncak oyuncak yani.
Hayır. Ama biliyor musun? O mesela gel gel dur. Dur.
Dur bir şey söyleyeceğim. Ben buradan ne buldum, ne buldum, ne buldum, ne buldum. Dünyanın bu oyuncak biliyor musun?
<laughs> Evet.
Canım sıkılır diye arabaya bunu da koymuştum. Şöyle birazcık gezelim.
Bo.
Buralar... Aa, o ne? Bu ne? İnanamıyorum.
<laughs>
Ama bu gerçek. İnanamıyorum. Oh my god.
Ay ne kadar da tatlı. Çok tatlı.
Oyuncak, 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 oyuncak. Ne yapıyor ya? Bak burada da şey yapabilirdik aslında.
Çok tatlısın, çok tatlısın. Ay şöyle bubul çekeyim.
Kamp.
<laughs>
Ne bubble tea mi içiriyorsun?
Hayır, oyuncak bubul tea. Yani gerçek bubul tea'si ve o gerçek bubul tea bizim yani.
Ha.
Ona ben içmem ki pis pis olur.
<laughs>
<laughs> Gel kaza yapalım.
Oyuncak savaşı.
Aa, kaza yaptım.
Bunun ismini de Esiloş koyalım bari bari bari.
Benim kimindi? Melis. Koş.
Melih koş bakalım. Esiloş mu? Melis yazdım bu arada.
Ne?
Melis yazmadım. Melis yazdım.
<laughs>
<laughs> Artık senin ismin Melis mi yoksa? Az sonra da şey olacak.
Enine şey koydun mu diye? Ne?
Ha, hava kararacak, inanamıyorum. Ne yapacağız biz? Peki hava karardığında şununla ışık yaparım.
Evet.
Buna da ışık yaparım. Peki bununla da dudağıma ruju boca ederim. Ama ne yapacağız yani biz burada Melis yazıyorsun hala.
Neyse ben ismimi yüzmeyeceğim.
Tamam peki.
Yeni verdim yetimi.
Hit no, hit you, hit you.
Gel kaza yapsınlar.
Kaza mı yapsınlar? Melis nerede? Ha şimdi.
Anne, anneme gel.
Dırıdırın, dırıdırın.
Birazcık <laughs>
Ay neyse bir şey söyleyeceğim.
ayak zımamaya başlıyor.
Evet bir çözümler bulmayız. Bak burası da bayağı bir kararmaya başladı.
Ay, bu atımızı da arkaya koyayım ki görmesinler. Şöyle hayvanlar geldiğinde ki öldürmesinler.
Kim? Kim görmesin?
Çok korkuyum.
Ay öyle şeyler de mi bari ya? Şurada şöyle rujumu sürüyorum. Bir keyif çıkartayım yani sabah keyfi. <laughs> Sen o çadırdan oraya nasıl geçebiliyorsun ya?
Şimdi kuku.
Şimdi başka çantamda ne vardı? Ne vardı?
Gel annemin şeyine git.
Akşam oluyor.
Annemin şeyine git.
Gittim. Dur bir şey söyleyeceğim. Ayna ayna söyle bakalım benden daha güzel var mı?
<laughs>
Ya sen misin yani? Şöyle bakalım.
Ay gel ya benimkime.
Bakalım. Ne yapacaksın? Kitap aldım bir de. Canım sıkılır diye okurum yani. Burada yapacak hiçbir şey yok. Ya başka yemeklerin var mı?
Ben de yanıma vallahi bundan aldım bak.
Başka yemeklerin <laughs> kedi. Bir şey söyleyeceğim. Başka yemeğin var mı?
Bak köpeğim de var.
Nerede?
Burada.
Nerede bakalım? Aa, sen de bütün evcil hayvanlarını getirmişsin. Neyse bir şey söyleyeceğim. Başka yemeğin var mı? Benim birazcık karnım acıktı.
Vay vay nasıl olmaz?
Yani annen sana bunları nasıl yaptı ya?
Elliyorum ama yaptı vallahi.
Yani benim annem sadece bana sandviç koydu. Az önce ben sana diyordum. Annem bana bak ne koydu. Hava atıyordum canım kankam. Benim bana da yemek versene. Karnım acıktı. Buraya koysana yemekleri, karnım acıktı. <laughs> Tavuk mu?
Hı.
Yani hamburger yok mu hamburger?
Kivi kivi.
Tabii ki de var. O zaman koyar mısın? Çünkü ben yani tavuk yemek istemiyorum. Yani ben tavuğu sadece evde yiyorum. Tavuk annem yapıyor. Dırırırın, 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 dırırırın.
Alsana.
Hepsini yiyeceğim.
Ya, korkuyorum.
Çok güzel bu pizza.
Ya, pişirdik ya hamburger.
Aa, bak. <gasps> O sesi duydun mu?
Duydum.
Ne yapacağız? Bir şey söyleyeceğim ben. Bayılıyorum. Biz ne yapacağız şimdi?
Ya, öyle dedi var.
Bir saniye. Şşş. Aa, bizim sesimizi duyarsa buraya daha çok gelebilir. Dur. Şuna gidelim şöyle şuradan bakalım. Bakalım bakalım.
Yani bir şey de görmüyorum ama yani hemen de ağlıyorsun ya, ağlama bir saniye bir bakayım. Şöyle bakın.
Dikkat et bak sen de kaybımı. Ay bu senin.
Neredesin? Sen kimdin? Bir şey söyleyeceğim. Şuraları kapatamıyor muyuz?
<laughs>
Dur bir şey söyleyeceğim ben.
Dur dur dur. Bekle bekle. Ben kapatabiliyorum.
İşte söndü yani. Şöyle bir kapı bir şey vardı ya.
Evet ben.
Hatta almıştık, hatırlıyor musun? Ben sana evden çıkmadan önce demiştim.
Dur dur. Bekle bekle. Ben koyuyorum.
O kapı zaten çok sağlam yani biliyorsun. Şöyle koyalım. Yani açık kaldı ama ben böyle şeyleri sevmiyorum ya. Tamam tamam, oraları da bir şey olmaz, bir şeyler koyarım. Şöyle bir kutu aldım, böyle sihir kutusu, ne istersen ne dilersen içinden çıkıyor.
Evet.
O yüzden buradan da bir bakalım şöyle. Bence ikimiz de burada dursak daha iyi olur yani.
Evet. Benim kime de koyayım ki benim kime giymesinler benim kime de.
Şimdi evet şöyle koyalım yine. <gasps> İnanamıyorum, çadırım. <laughs> Çadırım çıktı. <laughs> Çadırım çıktı.
<laughs>
Neyse sana koyalım o zaman, ne yapalım yani.
Evet.
Gel çabuk şuradan girmeliyiz çünkü kapıyı kapatıyorum ve bir daha çıkamayacağız. Şöyle.
Ay tamam.
Tamam. Az önce duyduğum ses çok garipti yani.
Ne şeydi bu arada?
Ne sesi olduğunu bilmiyor musun?
Ya.
Şey, aslan sesi.
Goril.
Aslan. Ben inanamıyorum.
Korkuda gelse daha çok korkayım.
Ay timsah mimsah. Yani çok korkuyorum. Şu an ne yapacağız? Biz burada tıkılı kaldık. Ay çok sıcak.
Ay.
Çok sıcak. Onun da kendine yelpaze mi yaptın?
Ya.
Ya soğuk bir şeyler yok mu ya? Aa, su istiyorum. Su. Ay bir saniye şunu çıkaralım sana. Bir saniye ya, bana su verir misin? Ben de yok. Annem çantama hiçbir şey koymamış. Ay çok korkuyorsun ama. Ama sen niye bu kadar çok korkuyorsun ya? Aslında ben de korkuyorum. Su en sevdiğim.
Korkuluktan bayıldım şimdi.
Şimdi bir saniye şöyle bakın. Bir şey gözükmüyor ama yani. Neyse birazcık gel kitap okuyalım.
Bak gelirse hemen onu döv, tamam mı?
Denerim yani. Çok da.
Böyle onun üstüne çıkıp döndür.
Sen yapsana bunları. Ben nasıl yapayım ya öyle şeyler? Ben de mi hayvanım?
Ya ayağım titriyor, görmüyor musun?
E ben ne yapayım? Sanki benimkiler titremiyor da çok belli etmemeye çalışıyorum. Yoksa yani benimki de titriyor. Ay bana bir şeyler oluyor.
Benim kapıya bak.
Ne?
Kameranı uzaklaştır. Benim kameraya bak.
Dur bakalım.
Benim kapıma bak.
Aha. Bana bak. Bana bak. Burada birisi varsa çabuk çıksın.
Ya. Ya.
Aferin bize ya. Nasıl buraya geldik? Biz neden buraya geldik ya? Bir kamp yapmak istedik.
Bilmiyorum.
Ah, çok korkuyorum.
Şimdi çok halledeceğim.
Ama ne yapacağız biz şimdi?
Bilmiyorum.
Kitap okuyalım yani, ne yapalım? Şöyle bir duralım.
Sanki bir koyun sesi geldi.
<coughs> Nasıl yani?
Sanki.
Ya bana öyle şeyler deme aslında.
Ya.
Seviyorum diye bir korkum az değil aslında, o bizi yer de goril de hiç tahmin edemiyorum şu an. Yani goril nasıl olabilir? Şöyle bakalım. Neyse.
Ya bu ne biçim gibi kitap ya? Bir oluyor, bir o ölüyor, bir bu ölüyor. Bu ne be?
Hadi yatalım yatalım ya, bir şey yoktur diye düşünüyorum yani, umarım.
Bak yan yana yatalım çünkü ben korkuyorum.
Evet bence de. Sesi duydun mu? Melis çabuk arabalarımıza atlayıp gitmemiz lazım. Çabuk koş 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 koş. Her şeyi boş ver, biz gidelim bence, en iyisi bir yer bulalım. Ay inanamıyorum.
Aslında biz buraya neden gelmiştik bu arada?
Bilmiyorum ya, kamp yapmak için şöyle dur, şöyle yükselt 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 yükselt. Evet şöyle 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 şöyle. Çabuk gidelim.
Ben sana doya niye geldik?
Çünkü artık olamaz. Ve arkadaşlar bunun devamı gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar.